Merhaba The Efe ailesi, bugün sizlerle Minecraft'ın ilk videosuna beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi survival mod yapacağım. İlk bölüm olduğu için biraz kısa keseceğim bölümü, tamam. Oldukça iyi bir mekana geldik bence. Şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Eğer bu oyuna direkt başladıysanız arkadaşlar, ilk başta ağaçların oraya gidin. Hem hayvan açısından hem de ağaç alınca şimdi göreceğiz zaten ne kadar iyi bir şey olacak. Zaten çoğunuz biliyordur ama yine de bilmeyen arkadaşlarımız varsa onlara söyleyelim. Şimdi bundan iki tane almanız bile yeterli. Yani şöyle iki tane alalım mesela. Şöyle şuradan şunu yaptık. Oradan bunu. Bir tane daha, bir tane daha crafting table. Bakın. Öyle. Yani bir tane şeyden, yani bir de iki tane kestik. Dört tane kesseydik bu sefer daha fazla veriyordu. Neyse. Biz kesimize devam edelim arkadaşlar. Bu arada şunun da bir duyurusunu yapmak istiyorum. Bugün 3 Ağustos'tu galiba. Evet. 3 Ağustos 2015 Pazartesi tarihimiz. Kaç oluyor? 5 Ağustos oluyor galiba. Çarşamba günü arkadaşlar yeni bir kardeş kanalım oldu. Onunla beraber korku oyunu çekeceğiz. 3 tane elimizde korku oyun seçeneği var. Yine benim mobilden çekeceğiz. Yani onu konuk edeceğim videolarımda. Beraber korkacağız. Zaten geceleri genelde geç oluyor. Yani onunla beraber yani bize geliyorlar. Kendisi kuzenim zaten. Oha, mantar ağacına bak. Bize geliyorlar. Valla 12'ye 1'e kadar kalıyorlar. Bazen yatılı kalıyorlar. Büyük ihtimal yatılı kalacaktır arkadaşlar. Şöyle bir girek ya. Ha. Bence bundan bir bok çıkmaz demiştim. Ama bundan bence güzel bir ev olur ya. Yapsak mı? Ne dersiniz? Valla fena olmaz da bana biraz manyak geldi şimdi. Neyse. Alalım biraz daha. İlk iki gece arkadaşlar çok önemli. Daha da önemlisi ilk gece. Yani yatak, hele hele yatak yaparsak çok mis. Yani bir dakika ya. Ben mıyır mıyır kesmek istemiyorum ben. Kılıç verin la bana. Ha. Bir tane daha verin. Tamamdır. Crafting table'da kalmasın arkadaşlar. Devam edelim. Evi o kadar kolay bir ev yapmayacağım da inşallah işimiz geceye kalmaz. Ondan dolayı motor gibi yapmaya çalışıyorum hızlıca.
Şimdi göremiyorum kaç tane oldu. Tamam, 44. Tamam. Şimdi abi ne yapalım? Önce şuradaki kuzuyu. Ay, ben buna niye hep kuzu diyorum? Koyun ya. Ha, biraz daha büyüyor öküz. Hele sen bir şey verme bana. Ha tamam, verdim. Nerede o? Aldık. Aynen. <clears throat> Gri koyun alsak arkadaşlar yatak yapabiliyoruz. Ondan dolayı. Ya bana gri koyun ver oğlum. Bana gri ver. Oo. Abi her bok hayvan var, bir şey yok anasını. Bak. Her bok dedim inek diye çıktı, Allah kahretsin. Heh. Tamamdır. Mis gibi. Of of. Oha oha iki tane yetişkin. Oha lan, burası neresi anasını satayım. Anlayın dizanı. Oha. İyiymiş lan. Daha şu domuzlara gireceğiz şimdi. <laughs> Cidden iyi yermiş ya. Ben artık bütün hayvanları buradan avlamaya gelirim. De havlamaya ihtiyacım o kadar kalmayacak. Ben bir yatağı yapayım arkadaşlar. Zaten mobilde oynadığım için arkadaşlar yiyecek sıkıntısı yok arkadaşlar. O biraz sıkıntı yani. O biraz daha oyunu kolaylaştırıyor. Güncelleme var galiba. Eğer yoksa büyük ihtimal güncellemelerde yiyecek sıkıntısı var. Keşke olsa. O zaman bol bol daha çok hayvan alırız. Şimdi biz bakalım şuradan. Abi gri koyun yok mu ya? Gri koyun olmasa çünkü bok yok. Neyse bir dakika. Şimdi durun. Crafting table var, tamam. Ben bir kendime bir zırh yapayım da oha. Abi önce şunu bir yapalım. Tamam. Ondan sonra kapı yapalım. İki tane chest. Şuna gerek yok ama yapalım. Sonra balta koyalım bir tane. Hadi sevabına bir kapı daha, tamam. Tamamdır. Abi lütfen koyun olsun ya. Abi bence şunu bir şuraya şöyle. Şuraya bir evi koyalım abi. Hem malzeme de iyi. Hassiktir. Ya abi.
Ben de diyorum bu kadar şeyi nasıl alabildik? Tabii 44 tane şeyimiz olursa. Neyse neyse tamam, ben hemen alırım da. Hava bana kararıyor gibi geldi. Azıcık karardı gibi geldi. Biraz koyudur. Neyse. Arkadaşlar en kötü ihtimal ağaca çıkarız açarız. Hava daha kararmaya başlamadı inşallah. Ha, tamam. Benim aradığım bu işte. Yani o siyah da olmayacak, beyaz da olmayacak. Tam ortası iyi bence, yani tavsiye ederim. Ne için tavsiye ederim? Ne bileyim. Ama yani renk olarak yani tuğlaya dönüşüyor ve tuğlanın da rengi falan güzel oluyor. Yani bildiğim kadarıyla, onda doğru biliyorsam tuğlaya dönüşüyor. Yani onu bildiğimden bile emin değilim. O kadar Minecraft'la ilgili sıkıntı var yani bende. Bir bok bilmiyorum da anca işte telefondan şu odun, kılıç, stick, o kadar. Evet. O kadar. Başka bir bok yok. Tamamdır. Bir dakika. Tamam. Tamam, şunu da ağzına sıçtık mı sıçtık, tamam. Oh mis gibi. Şimdi abi. Tamam, ondan kaç tane? 16, tamamdır. Tamam, ev olacak da ben aha siktir. Gece de olmaya başlamış. Birazdan bizi bok yolunun yolunu tutacağız. Abi daha mekan seçmedik ya. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna gelelim arkadaşlar. Like ve dislike atmayı, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer video büyük ihtimal bugün gelir. Biraz daha akşam saatlerine gelir diye umuyorum. Tekrar söyleyeyim, çarşamba arkadaşlar korku oyununa başlayacağım. Rekor bile hala sağ alt köşede var. Neyse haydi bay bay. Bay bay diye bitirecek de olmaz ama ilk defa bay bay diyelim.